Selam arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda e, dün bir adamla Santa Paus'u takaslarken bana dört yüz dört demon verdi. İnanmıyorsunuz değil mi? Bakın. Arkama da alayım. Ya şaka bile değil, hile bile değil ya. Bildiğiniz gerçek şöyle. Tek arasına gidelim. Kameramı ortaya alalım da ne yazdıklarını görelim. Hadi bakalım ne yazdınız. Hiçbir şey. Şöyle her zamanki komutumuzu yazalım. Komut oldu artık. Bu arada bazı ağrıdığı için bir video gelmedi ve P U B G çekemem, çok uzun sürüyor. Minecraft'ta da ne yapacağım aklıma gelmiyor. Bu arada İsmail, arkadaşımın adı İsmail Selim. Onun kanalı yok. Olsun. Genelde benim kanalıma abone olun. yirmi aboneye kesinlikle özel video gelecek. Gelmezse gelmezse abonelikten çıkan yok olmadı. Ya bilmiyorum, ne yaparsan yapın. Abonelikten çıkmayı ne alaka atmadı. Çıkmayın lütfen. Ben lavaboya galiba gidiyorum. Olabilir. Gidiyorum. Ha. Ne olacak sanki hesabımı çalacak. Bu arada kar yağıyor, göstereyim mi? Tam şurada bak. Bak. Göstereyim mi? Bak kar yağıyor. Dur lan. Bak. Bakın kar yağıyor arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar, kar yağıyor. Bizim buraya kar yağıyor gördüğünüz gibi. Tabii ne yapacağım? <laughs> Oynayacağım. Bu video olmadı. Masumca oldu. Ya ben neye karar vermeye çalışıyorum? Ha, bugünkü videom Pet Simulator. Sanki bilmiyorlar. Oy nasıl çıktı nasıl? Çok değişik. Hı? Hı? Hı?
Ben galiba birazcık kendim kaçırdım. Evet. Yes diyen, evet diyenler abone olup like alsın. Hayır diyenler gene abone olup like atsın. Lütfen abone olup like atın. Bildirimleri açmasanız bile. Ama bildirimleri açarsanız haberdar olabilirsiniz. Haber olmuyor mu? Hemen senin kanalına geliyor. Hayır, gelmiyor. Biliyorum. Kanalda video açıyoruz. Bakıyoruz bir izlenme bile yok. Yüklendiğinde. Allah Allah, biraz bekliyorum, bir gün geçiyor. Bir izlenme oluyor sadece ya. Bir izlenme bile olmuyor. Buna ne olmuş? Ne olmuş buna? Bak şunlara bak, buna da bak. Bu da, buna ne olmuş? Bunlara ne olmuş? Tokat mı atmışlar şöyle? Olabilir. Aa, bak parkur yapıyoruz. Parkurcu yapamayız. Parkurcu. O zaman parkura girelim. Parkur parkur. Hadi yarın parkur videosu. Hadi yok. Yarın çekemeyebilirim ha. Bizim de ödevlerimiz var. Oh. Korkuttunuz. Sizden buradan anlaşılmayan takipçiler. Ne alaka? Karı gösterdi bizi. Hay benimkinden çıkartın la. Hemen gene komutu. Elim bu kameraya bayağı gidiyor. Hadi gidelim buradan. Kutum yumurta yumurta yumurta. Annem de bugün yumurta yaptı. Allah dedim. Hadi bir tanesini açalım. Dur çıkar. Açıyoruz. La bir legindir çıkmadı ya ondan. Ve Kesin. YouTuber'lar böyle çıldırmıyordu. Şu an YouTuber'larla dalga geçiyorum. Ay gülmek değil. Kendimden gülüyorum. Please be. Tek tek tek. Hiç. Ya şu oyun bayağı kameraya geliyor. Bak şuraya götürsem bile. Ya! Kamera seni döveceğim. Elimi dövüyor. Kafa attım elime. Haberiniz olsun. Videomda on dakika olsun. Ya hep. Aa, bilbet. Aa! Oh my god yazalım. Oh my god. Oh my god. Onun gücü ne kadar da sizi gördüm ben görmedim. Hacker Potter. Hadi şaşırt beni, şaşırt. Aman Allah'ım yapayım. Ya çık. Çıkmıyor abi. Çıkmasın. Evet. Evet dedim. Evet. Tamam dedi. Ne yapacağım, pet mi vereceğim bak. Güçlüyse çok mutlu olurum bak. Eee pet bile vermedi ya. Eee pet. Pet ver. Pet vereceğiz. Kötü olabilir mi? Kötü. Kötüyüm. Kötüyüm. Hatta videodayım. Dayım. Videodayım. Videodayım. Videodayım.
Benim ben. Benim. Videoda. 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 Arkadaşlar on dakika değil on beş dakika. Oh. Mutlu oluyorum. Hayır. He başkası. Lan git başka. La bunun içinde küfür edilmez. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ha bu beni şaşırtıyor ha bak. Dur. Hayır. Kaydırak dedi. Petrolün. Hayır. Hadi yarra. Bir şey adam. Ver. Ver, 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 ver. No. E burada kutu kalmadı. Hadi. Kutu düş. Şu an kutuya dalacaklar ha bunlar. Metin, Metin. Pet var. Vereceğim. İki, iki, iki saniye. İki saniye. Lik, iki saniye. Lütfen.
Chest yok. Ya chest yok. Bu adamlar uçmuş. Kırılmıyor abi bu. Ne kadar oldu? Vereceğim. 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 İki saniyelik. İki saniyelik. Vereceğim. Vereceğim. İki saniyelik lazım. Adamın adı bisiklet. Bisiklet değil, bisiklet. Çok değişik. Oy, fazla güçlü ha bu. Ben ne diyorum acaba? Hayal edeceğim mi? Arkadaşlar on dört dakika olsun bari. Uzamasın diye. Dur lan. Buraya buraya. Bay bay.